Kamp Günlüğü programından herkese merhabalar. Fenerbahçe Medicana Erkek Voleybol takımımız yeni sezon çalışmalarına Topuk Yaylası tesislerinde başladı. Biz de kampta, Kamp Günlüğü programında yeni transferlerimizle kamp günlüğüne devam ediyoruz. Yanımda çok değerli iki sporcumuz var. Mustafa Cengiz ve Halit Kurtuluş. Mustafa, önce senle başlayayım. Hoş geldin. Hem Fenerbahçe'ye hem röportajımıza hoş geldin demek istiyorum. Neler söylemek istersin? Nasılsın? Öncelikle onu sorayım.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle hoş buldum. Dünyanın en büyük spor kulübünde, bu güzel tesislerde bu hayatı yaşamak çok güzel. Zaten çocukluğumdan beri hayalimdi. Her zaman bir Fenerbahçe taraftarı olarak büyüdüm. Hele ki şu an bu formanın altında olmak çok büyük, büyük gurur verici. Önümüzdeki sezon için de çok heyecanlıyız. Şu an her şey hayal gibi geliyor ama ilerleyen zamanlarda daha çok böyle gerçekliğe kavuşup inşallah terimizin son damlasına kadar sarf edeceğimiz bir sene olacak bizim için.
İnşallah diyeyim. Gerçekten burada önemli isimlerle beraber olacaksın. Fenerbahçe transfer olma süreci için neler söylemek istersin? Nasıl gelişti o dönem senin için?
Aslında şöyle, geçen sene Spor Toto'da oynadıktan sonra birkaç takımla görüşmeler olmuştu. Son olarak Fenerbahçe ile olan işte istek, ilgi, alaka gelince zaten menajerimle beraber hiç düşünmedik. Hani herhangi bir düşünce oluşmadı kafamızda, direkt kabul ettik. Zaten senelerdir çocukluğumdan beri hayalini kurduğum, ailemin benden çok çektiği, <laughs> yani bedel ödediğimiz zamanlarda onun arkasından bunun gelmesi benim için çok gurur verici oldu gerçekten.
Onların tepkileri nasıl oldu peki? Ailenin hani ilk ya galiba oluyor dediğin o an nasıldı?
<laughs> Evet, yani ben önce bir gerçekliğini kavramakta tabii zorluk yaşadım.
Biraz anlatır mısın bize?
Ailem de o süreçte çok heyecanlıydı. Babam sürekli her gün arıyor, ne yaptın, hangi gelişmeler oldu? Gerçekten benden daha çok heyecanlandılar diyebilirim. Ben biraz orada hani mutluluğun verdiği sarhoşluk vardı bende. Ama tüm çevrem, tüm ailem zaten benim ne kadar fanatik olduğumu bildikleri için her zaman çok heyecanlılardı. Çok desteklediler, çok mutlu oldular. Onlara da teşekkür ederim buradan. Gerçekten çok güzel bir süreçti ya. Ya geriye baktığımda çok mutlu oluyorum.
O mutluluğun yüzünden de okunuyor zaten. Sevgili Mustafa, tekrar hoş geldin ailemize demek istiyorum. Halit'le devam edelim. Halit, sen de kulübümüze yeni katılan isimlerden birisin. Geçtiğimiz sezonu kendi adına iyi geçiren isimlerden biriydin. Alanya'daydın sen de. Sen neler söylemek istersin? Artık Fenerbahçe'desin. Nasıl hissediyorsun? Önce onu sorayım.
Öncelikle hoş buldum. Yani burada bu büyük Fenerbahçe ailesinin içinde olduğum için kendimi çok mutlu ve çok değerli hissediyorum. Burada takım arkadaşlarım olsun, antrenörlerim olsun gerçekten çok sıcakkanlı bir karşılamayla karşılaştım burada.
Yani bu sezon için gerçekten çok büyük umutlarım var. Çok güzel bir takım, çok güzel bir oluşumun içindeyiz burada. Özellikle şu an bulunduğumuz ortam olsun, tesislerimiz olsun. Gayet güzel imkanlar altında burada çalışma fırsatlarımız oluyor. Önümüzdeki sezon elimizden gelen her şekilde takımımıza destek ve mücadele için sahada, saha dışında her zaman mücadele edeceğiz.
Geçtiğimiz hafta Dereağzı tesislerinde sezonun açılışını yaptınız kendiniz adına. Sonrasında buraya geldiniz. Burada yine 3-4 günlük bir periyotta çalışmalar devam ediyor. Nasıl geçiyor senin için sezon açılışı?
Gayet güzel devam ediyor. Zaten sezon öncesi hazırlıklarda da gayet sıkı bir antrenman programıyla hazırlandığım için bu sezon için. Yani çok fazla zorlanmıyoruz. Kendi adıma söylemem gerekirse yani o kadar fazla zorlanmıyorum. Daha iyi, daha verimli ve burada gerçekten o şampiyonluğu isteyen bir ekiple beraber çalışmak benim için de apayrı bir duygu.
Tabii ki onların hepsini konuşacağız ilerleyen dakikalarda. Mustafa ile devam etmek istiyorum. Mustafa, yeni transferlerimizden birisin. Malum milli takımda da çok sayıda forma giyen isimle birlikte forma giyme şansın elde ettin zamanında. Şu anda bu adaptasyon süreci senin için nasıl geçiyor ve bu isimlerle birlikte aynı forma altında savaşacak olmak sana neler hissettiriyor?
Aslında çok heyecanlı bir şey bu. Öncesinde şimdi Türk kadrosuna baktığımızda biz çoğumuz her zaman beraber oynamıştık. Abilerim olsun, kardeşlerim olsun. Çok fazla birlikte vakit geçirdik. Aynı şekilde antrenörlerimizle milli takımda öncesinde vakit geçirmiştim. Çoğuyla bir geçmişimiz var. O yüzden benim adaptasyon sürecimi kolaylaştıran insanlar şu an bulunduğumuz kadro oldu. Adaptasyon sürecimiz kolay ama tabii heyecanı yüksek. Ama onlarla beraber bu heyecanı yaşamak bambaşka bir duygu. Çünkü gerek yemekler olsun, gerek herhangi bir sohbet ortamı olsun gerçekten bizim için çok keyifli oluyor. Çünkü evet yeni bir takım ama benim için şu an her şey daha kolay ilerliyor. Odaklandığım tek şey adaptasyon değil de daha çok saha içi. O yönden benim için çok daha rahat diyebilirim.
Baskı hissediyor musun? Baskı yaratıyor mu bu durum sende?
Tabii ki de yani formanın ağırlığı çok büyük. Baskı olmazsa olmaz şu anda.
Peki sen kulübe katılmadan önce bu transfer sürecinde kimlerle görüştün? Özellikle hani fikir alışverişi yaptığın bir isim var mıydı?
Evet vardı. Yani şöyle aslında öncesinde Adis ve Mirza anlaşmıştı Fenerbahçe ile. Benim zaten gönlümde yatan hep oydu. <laughs> Hatta böyle beraber maç dinlediğimiz vakitler oluyordu. Ondan sonra onların transferine mutlu olmuştum. O zaman benim daha yoktu. Sonra haberi gelince ve ben anlaşınca, hatta anlaştığımız gün, sözleşme imzaladığım gün Mirza yanımdaydı benim. O zaman mutluluğumuz daha da çok katlandı. Hepimiz çok mutlu olduk. Çok güzel bir ekip oldu zaten.
Öyle diyebilirim yani.
Teşekkür ediyoruz sana tekrardan. Halit'le devam edelim. Halit, aynı soruları aslında sana da sormak istiyorum. Dilersen önce adaptasyon sürecinle başlamak istiyorum. Şu ana kadar nasıl geçiyor bu adaptasyon süreci senin için? Sen de çok genç bir isimsin. Yine senin gibi birçok genç isim de kadroda. Neler söylemek istersin bu adaptasyon süreciyle ilgili?
Yani buradaki adaptasyon sürecimizi daha kolay hale getiren Mustafa abinin de bahsettiği gibi buradaki takım arkadaşlarımın daha önceden de abilerimle beraber oynadığım için başka kulüplerde olsun dışarıda yani oturup da bir kahve içip sohbet muhabbet edebileceğimiz insanlar hepsi. Gayet şu an keyifli bir süreç geçiriyoruz hep beraber burada. Yani Mustafa abinin de dediği gibi burada daha çok adaptasyon sürecine alışmaktansa saha içi performansımıza odaklanmayı tercih ediyoruz tabii ki.
Peki sen de sezon öncesi kampına hazırlıklı gelen isimlerden birisin. Bu yaz ayları senin için nasıl geçti? Ve şunu da sormak istiyorum sana da, az önce Mustafa'ya da sordum. Burada olmak sana baskı hissettiriyor mu? Burada bir baskı hissediyor musun?
Tabii ki yani böyle çok büyük bir camianın sporcusu olarak baskı olmazsa olmaz yani böyle kulüplerde. Ama bu baskıyı kendine kötü entegre etmemen lazım. Hani bu baskıyı pozitif yönde seni etkilemesi lazım. Yani sezon öncesi çalışmalar içinde gerçekten çok yoğun bir antrenman programından geçtim. Hani milli takım sezonum olmadı tabii ki ama kendi çalıştığım antrenörlerim olsun, personal trainerlarım olsun hani gerçekten yoğun bir antrenman programından geçerek buraya geldim.
Peki şunu da sormak istiyorum sana. Fenerbahçe çatısı altında şu anda ileriye dönük en büyük hedefin ne kendin adına?
Yani bunu tabii zaman gösterir. Ama benim buradaki en büyük hedefim bu takımla gerçekten bir şampiyonluk yaşamak. Bu takımla uzun seneler boyunca tabii ki oynamak isterim. Ama şu an en yakın hedefimiz tabii ki şampiyonluklarla tabii bu takımı bir taçlandırmak.
Şunu da sormak istiyorum sana. Sonrasında Mustafa ile devam edeceğim yeniden. Baş antrenörümüz Slobodan Kovac çok önemli bir isim. Onun hakkında ne düşünüyorsun? Kendisiyle bir görüşme fırsatı buldun mu transfer olmadan önce?
Yani transfer olmadan önce kendisiyle bir görüşme fırsatım olmadı fakat daha önceden çalışan arkadaşlarımdan hani aldığım bilgiler üzerine gerçekten kendisinin çok iyi bir antrenör olduğunu biliyorum. Ve gerçekten onunla çalışmak için şu an büyük bir heyecan duyuyorum.
Teşekkür ederim sana tekrardan. Mustafa ile devam edelim. Mustafa, sen neler söylemek istersin? Önce istersen sondan başa doğru gidelim. Baş antrenörümüz Slobodan Kovac için neler söylersin?
Yani öncelikle şöyle diyebilirim. Sizi Fenerbahçe istediğinde ve bu takımın baş antrenörü de Slobodan Kovac olduğunda zaten reddedemezsiniz. Slobodan Kovac'ı zaten dünyada voleybolda bilmeyen isim yoktur. Kendisi çok iyi bir antrenör. Gerçekten uluslararası seviyede çok iyi bir antrenör ve oyuncuyla olan iletişimi gerçekten çok kuvvetli.
Ve oyuncuların bireysel olarak gelişimine de çok fazla katkıda bulunuyor. Ben Ankara'da Spor Toto'da oynadığım dönemde kendisi Halkbank'ta çalışıyordu. O süreçte birçok kere karşılaştık kendisiyle. Hatta şampiyonluğu da vardı orada. Orada farklı takımlarda olmamıza rağmen bile çok fazla iletişim vardı. O zaten benim için önden bir aslında bir done oldu. Sonra zaten çevremden çok fazla şey duydum bunun için. O yüzden bizim için çok güzel bir şans bu sene. Evet, tabii ki de kupalar kazanmak istiyoruz ve bunu başımızda çok gerçekten donanım olarak çok yüksek olan bir insanla yapabileceğimizi düşünüyorum ben.
Peki senin Fenerbahçe'deki kısa vade ve uzun vadedeki hedefin ne? Kendin adına olabilir, aynı zamanda da kulüp için.
Kısa vadede öncelikle sezon başlamadan önce Süper Kupa maçımız var Ziraat Bankası ile. Açıkçası oradan başlamak bizim için mükemmel olur. Öncelikle orada kupayı kazanabilirsek, ki kazanacağımıza inanıyorum inşallah. Ardından bu seneki Lig Kupası ve Türkiye Kupası'na talibiz. Onun dışında uzun vadem ise aslında bu kulübe hizmet edip senelerce hayalim olan, gerçekten adımı hatırlanır bir seviyeye getirmek istiyorum. Geriye baktığımda insanların Fenerbahçe çatısı altında beni hatırlayabilmesi en büyük hedefim diyebilirim bu konuda.
Fenerbahçeli Mustafa olarak tanınmak istemen, evet, onu gerçekten hissediyoruz. İnşallah olur bu şekilde diyelim. Hakkı, sana da tekrardan mikrofon uzatalım.
İnşallah.
Sana da sormak istediğim birkaç sorum daha olacak. Genç bir isimsin. Türkiye Ligi seni gerçekten geliştirmeye iten ve mücadele dozu yüksek bir lig. Yarın öbür gün için bir Avrupa hayalin var mı? Bunu merak ediyorum açıkçası.
Tabii ki her sporcunun bir Avrupa hayali olur. İtalya'sı olsun, Polonya'sı olsun. Gerçekten burası seviyesi çok yüksek olan ligler. Tabii ki böyle hayalleri olur her sporcunun, her sporcu gitmek isteyen ki bu çok yakın arkadaşlarım var şu an İtalya'da oynayan Efe Mandıracısı olsun, Efe Bayram olsun. Gerçekten onların başarılarıyla da gururlanıyorum yani onlarla birlikte. Tabii ki eğer böyle bir şans bir gün benim de ayağıma gelirse ben de gitmek isterim.
Milli takım için neler söylemek istersin? O hedefinde devam ediyordur diye düşünüyorum.
Tabii ki yani senelerce altyapı milli takımda oynadıktan sonra şimdi sıradaki hedefim de tabii ki A milli takım forması giyme şansı bulursam senelerce aynı şekilde A milli takım formasını da terletmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum sana. Mustafa, senle devam etmek istiyorum tekrardan. Şunu merak ediyorum. Milli takımda çok sayıda arkadaşın var. Beraber forma terlettiğin çok isim var. Yine burada da kaptanımız Yiğit Gülmezoğlu olsun, Burutay Subaşı olsun, işte Adis ve Mirza, Caner abi, yine Caner Dengin. Önemli isimler buradalar. Milli takım için neler söylemek istersin ve yerli rotasyonumuz için neler düşünüyorsun?
Yani bir kere yerli rotasyonumuz bence çok kuvvetli şu anda. Gerçekten isim olarak baktığımızda ülkede top seviyede voleybol oynayan oyunculardan kurulu. Açıkçası çok büyük bir kuvvet bu lig içinde. Çünkü yerli rotasyon ne kadar kuvvetliyse saha içinde yabancı sınırından dolayı o yaptığın rotasyonun kalitesi de o kadar yüksek oluyor. Milli takım için de şunu söyleyebilirim. Yani bizler her voleybolcunun hayaldir orası. Hiçbir şekilde maddi bir beklenti olmadan sadece maneviyatla, ülkemize olan borcumuzla, bayrağa olan sevgimizle oraya gidip hizmet etmek istediğimiz bir yerdir orası bizim için. Tabii ki de orada bulunan arkadaşlar, yani burada bir kıstas olmaz, o gitti, ben gittim. Temsil eden eder. Her zaman kanının son damlasına, terinin son damlasına kadar eder. Bizler de onları destekleriz. Umarım çok başarılı olurlar. Çünkü erkek voleybolunun buna ihtiyacı var. Bu kaliteyi bir şekilde resmi olarak da göstermemiz gerektiğini düşünüyorum.
Bu jenerasyon için neler söylersin milli takımdaki?
Bu jenerasyon yani tabii ki de abiler olsun daha iyi bilirler ama benim yani son zamanlarda gördüğüm bence en kaliteli jenerasyon. Çok fazla genç iyi oyuncu var. Bunlar yavaşça belki biraz aceleci bir toplum olduğumuzdan dolayı gözümüze kötü gelen şeyler olabiliyor, toplum baskısı olabiliyor. Ama sabredildiği zaman ben çok başarılı bir takım ortaya çıkacağını düşünüyorum. Her pozisyonda çünkü dünya kalitesinde oyuncularımız var.
Ona ben de kesinlikle katılıyorum. Bazen tabii ki eleştiriler olacak. Bu sporun doğasında olan bir şey ama bizim aynı çatı altında olduğumuzu, aynı gemide olduğumuzu da unutmamamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Kesinlikle katılıyorum sana da bu konuda. Peki antrenmanlarla alakalı kampla ilgili devam etmek istiyorum. Şu anda antrenman temposu yoğun bir şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Antrenmanlarda en çok şu ana kadar üzerinde durduğunuz sezon açılışı belki ama şey ne en çok üzerinde durulan ve tabii aynı zamanda senin adaptasyon, buradaki insanlarla kaynaşman.
Evet.
Gerçi onun için 10-15 günlük de bir süre geride kaldı.
Evet.
Burada da çok sıcak bir staff'ın olduğunu, yine oyuncu grubunda sıcak olduğunu biliyorum.
Evet. Yani şu an biz zaten burada içeride aile gibiyiz. Hani öyle bir adaptasyon sürecimiz olmadı hiç. Antrenmanlarda da şu an sezon başına yönelik genelde işte dayanıklılık, işte vücut stabilizasyonları olsun. İşte yavaştan aslında tempoya hazırlanıyoruz. Burada genelde bu bölümde yüklemeler yapılıyor. Şu an bizim için antrenörlerimiz onları gerçekten çok iyi ayarlıyor dozajını. Bazı günler çok yoruluyoruz. Gerçekten ölüp biterek sahadan çıkıyoruz. Bazı günler çok ayarında gayet mutlu bir şekilde bitiriyoruz.
Ama çok güzel, çok verimli geçiyor şu an. Yani şu güne kadar gerçekten harikaydı her şey.
Yani ortam da gerçekten buna çok müsait. Kesinlikle katılıyorum sana. Halit, senle devam edelim dilersen. Sen peki sezon başındaki bu antrenman performansı için neler söylemek istersin? Şu ana kadar en çok dikkat ettiğimiz nokta ne sence sezon başında?
Yani şu an sezon öncesi hazırlık olduğu için tabii sezon öncesi hazırlığında ilk haftalarındayız. Yani çoğu kişi tatilden döndü, kimisi milli takım sezonundan döndü. Yani genellikle dayanıklılık, vücut dayanıklılığı ve temel teknik üzerine ilk haftalarda daha yoğun bir şekilde antrenman yapıyoruz. Ve hani önümüzdeki haftalarda da sıçramaya başlamak için bu noktalarda daha odaklı, daha dikkatli antrenman yapmaya çalışıyoruz.
Peki yavaş yavaş artık sonuna gelirken programın yeni sezon için hedeflerin neler? Hem kulübe hem de taraftarımıza vermek istediğin bir mesaj var mı?
Hem kulübe hem taraftarlara şöyle bir mesaj vermek istiyorum. Desteğinizi bizden esirgemeyin. Biz ne olursa olsun saha içinde ve saha dışında terimizin son damlasına kadar gerçekten savaşacağız. Ve elimizden gelen en iyi şekilde de saha içinde mücadelemizi vermeye çalışacağız.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Mustafa, senle devam edelim. Sen neler söylemek istersin yeni sezon için hem taraftarımıza hem camiamıza mesajın ne?
Camiamıza teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Yöneticilerimize, üst kadro çalışanlarımıza, yani gözleri arkalarında kalmasın, rahat olsunlar. Taraftarlarımıza da bu sene bol bol maçlarımıza gelmelerini istiyorum. Çünkü onlar için de çok zevkli bir sezon olacak. Sene sonunda onlar çok mutlu olacaklar inşallah.
İnşallah diyelim. Biz de röportaj talebimizi kırmayıp geldiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık diyelim. Evet, Kamp Günlüğü programının sonuna geliyoruz. Konuklarımız Mustafa Cengiz ve Halit Kurtuluş'tu. Başka bir programda görüşünceye dek hoşça kalın.